Arkadaşlar, tamamen oyun hamurundan yaptığım dev Hello Kitty sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Ve artık Hello Kitty'mizin sevimli kafasını buradan çıkarttım. My Little Pony'lerden acaba hangisi şimdi çıkacak bize? Bu kartta kimler olabilir?
Ama çöptesin. Atmasam da olurmuş ama renk bir kere değil mi arkadaşlar? Yani böyle bir renk ı, istemeyiz. Ve kopuyor zaten. Bekletmeye gerek yok. Yani bence koleksiyon değeri yok arkadaşlar bu slime'ın. Attım gitti. Bunun zaten kapağı yokmuş arkadaşlar. Kapatamadığım için kurumuş gitmiş. İçeride bir madde var ama bakın. Oo arkadaşlar atarken o kadar mutlu oluyorum ki seviniyorum. Ev temizleniyor çünkü. Bu nasıl bir şey olmuş? Bu da böyle yine bir deniz anası görünümünde. Değişik bir madde yoksa değerli bir taş görünümünde mi desek bilemedim, bir maden gibi de duruyor. Böyle kopan. Az açık kaldı ya, bir kurumuş, bir yerleri kurumamış. Şurası bildiğiniz taşlaşmış arkadaşlarım, evet. Sen de çöptesin. Portakal çanağında yaptığım slime'lar. Karıştırma kabı kullanmadan portakal kabuklarının içinde yaptığım slime'lar arkadaşlar. Bakın ne hale gelmişler. Hadi inceleyelim. Portakal çanağında slime yaparken limon çanağında slime yapacağımı da söylemiştim. Unutmayan arkadaşlarım sağ olsunlar yorumlarda bana hatırlatıyorlar. En kısa zamanda limon çanağında slime yapımı da gelecek arkadaşlarım. Oo, burada bir bozulma, bir deformasyon.
Kalbim sizindir.
Olmuyor, ben sanmıyorum ekrana birazcık öte.
Ben de sanmıyorum.
Biraz girelim.
Sanmıyorum.
Girelim birazcık.
Hayır. O zaman zincirleme.
Kart tamlaması.
<laughs> Dur yapamadım.
Kalbimiz sizindir arkadaşlarım. Hadi kimler yakalayacak bakalım. Hop attım.
Bugün sürpriz yumurta ödüllü LOL bebek Little I Spy serisi challenge yapıyoruz. Peki sürpriz yumurtalarımız nerede?
İşte geliyor. Bir sürahi dolusu bir sürü sürpriz yumurta. Ama onları canımızın istediği gibi seçemeyeceğiz. Seçmek için kura çekeceğiz. Ve bunu da bebeklerimizi sürpriz yumurtalarından çıkarttıktan sonra yapacağız. Hadi başlayalım. No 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 diyerek başlıyorum arkadaşlarım. Neden mi?
Hiç deme anneciğim yani.
Buse ablanız bana ceza verdi. Bu videoda sen yeni LOL bebek açamazsın dedi.
Aynen öyle.
Daha önce açıkta bıraktım bebeği açacaksın dedi ama ben burada bir oyun bozanlık değildi arkadaşlar. Evet, nerede mesajım?
Bilemiyorum artık.
Mesajım yoksa ben bu yumurtayı açamam doğrusu.
Açmak zorundasın.
Mesajsız oynamıyorum. Bunu sen açsan ben yeni bir tane açsam.
Açmak zorundasın. Anneciğim işimizi zorlaştırma. Hadi aç ve sıra bana geçsin.
Açıyorum arkadaşlar, evet. Direnişim Buse'ye sökmedi arkadaşlar. O zaman ben de aslanlar gibi gururla sahip olduğum dördüncü seri LOL Sürpriz Ice Spy serisinden Leicester yumurtasını açarım. Nasıl bir tanımlamaydı böyle upuzun. Satırlar dolusu başlık. Açamıyorum. Ama açmam gerekiyor çünkü üzerinde mesajlarım vardı. Dedektif
Kaldıralım, toz olmasın. Ne? Biraz daha şeker lazım buna. Nerede benim şekerim? Yeter, çok koymayayım. Mis gibi oldu. Öf, sıkıldım. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba, hoş geldiniz. Şey, acaba size şu göstereceğim pastayı benim için yapabilir misiniz?
Gireceğiz bugün. Arkadaşlar ben bu tünele gireceğim. Fakir bu tünele girecek. Herobrine'ın tüneline. Miray Siren Kafa'nın tüneline girecek. Zengin ise mezar dansçılarının tüneline girecek. Barbie korkunç dondurmacının tüneline. Arda ve Rüzgar da Baldi'nin tüneline girecek arkadaşlar. Bayağı heyecanlı olacak. Bu tünellerin içinde birbirinden değişik yaratıklar var. Ve arkadaşlar birbirinden değişik gizli yerler var. Haydi Kerem komiser, vakit kaybetmeden tünellere girelim. Ben birazcık korkuyorum ya. Korkmanıza gerek yok Miray Hanım. Biz buradayız. Eğer ki tünelde bir şey olursa seslenmeniz yeterli. Ben hemen içeri koşarak gelirim. Tamam Kerem komiser. Her neyse arkadaşlar, ben hemen korkunç büyükanne yani Granny'nin tüneline giriyorum. Ama Kerem komiser girmeden önce arkadaşlar bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Gerçekten çok uğraştırıyor bu tarz videolar. O yüzden abone olup like
Yapın ama gözü kapalı olsun diye biz de bugün Taner'le kim daha güzel slime yapacak challenge oyunu oynuyoruz. Bakalım gözümüz kapalıyken yeteri kadar malzemeleri miktarınca dökebilecek miyiz? Renk slime'ları seçeceğiz ve bu renk karışımlarından ne renk bir slime ortaya çıkacak? Birazdan göreceğiz hepimiz arkadaşlar. Gözümüzü kapatalım ve
Faturalarımızı ödeyebiliyorduk. Maalesef annemin gözlerinde bir sorun ortaya çıktı ve görme yeteneğinin yüzde altmışını kaybetti. Artık eskisi gibi temizlik yapamıyordu. Ev sahipleri onu bu haliyle istemeyince mecburen çalışmayı bıraktı. Bir süre sonra hiç paramız kalmadı. Kirayı ödeyemiyorduk. Evdeki eşyaları satarak yiyecek bir şeyler alabiliyorduk. Sonunda korktuğumuz başımıza geldi ve ev sahibi bizi evden çıkardı.
Hayır. Hayır. Evet. Aslında.
Ne yapıyorsun?
Bugün için saçımı yapıyorum.
O harika, ben de giyeyim.
Ne giymesi?
Buluşma için.
Sen benimle buluşmaya gelmiyorsun. Aramızda fazlalık olur.
Evet, üçüncü teker gibi.
Boş versene.
Ama yapacak bir şeyim yok.
Evet, Chris Boris'e bakabilirsin.
Hayır, yapacak bir sürü işim var.
Daha şimdi yapacak bir şeyim yok dedin. Güzel. Ben bakarım öyleyse. Ama bu kıl yumağı dürümü son nefesini verip buluşmamı mahvederse sorumlusu sen olacaksın.
Aa, o kadar tatlı ki. Bence ona bakıyor olman harika bir şey.
Sahi mi? Evet. Aklımda öğrenmen gereken şey şu ki Penny.
Deli olduğum zamanları sevmediğini biliyorum. Hayır, düşünce, düşün. Hadi bir oyun oynayalım.
Ne?
Buz kralı ne kadar havalısın. Kendine çok iyi bakmışsın. Hayır Gunter, sakalım kalıyor. Gunter, sakalı takman gerekiyor.
Çok havalı, baktı bana, ben uzağa, beni gördü mü acaba? Başını döndürdü, başım döndü, hava kararınca ben oluyorum. Bir mucize.
O zaman bu ne demek?
Şurup yarışı!
Bastır Şurup Bey!
Bastır dağ adamı! Hadi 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 hadi.
Neredeyse Az kaldı. Evet! <laughs> Kazandım.
Ah, hadi canım. Hey Mabel, şuna bak.
İnsan boyu hamster topu. Ah, ben de insan boyundayım.
Hayır hayır Mabel, buna biz her...
Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mostan. Seni bitirecek bu mostan. Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mostan. Seni bitirecek bu mostan.
Mommy Long Legs araştırmak istiyordum. İstediğimi yaptım. Araştırmaya başladım. Araştırdıkça yeni videolar geliyordu. Şunlara bakın. Ben de bir videonun altına Mommy Long Legs bana ulaş yazdım ve numaramı paylaştım. Artık uyuyabilirdim çünkü sadece bekleyecektim. Hmm. Tam o sırada telefonum çalmıştı. Arayan Mommy Long Legs'ti. Bu kadar hızlı olabilir miydi? Bu gerçek miydi? Korkarak telefonu açtım. Hoparlöre verdim. Mavi olacaksın değil mi? Seni bulacağım. Dedi. Hemen telefonu kapattım, yataktan fırladım. Dış sese ulaşmalıydım. Annemse çamaşır makinesini boşaltıyordu. Ben de emekleyerek dış sesin odasına ilerledim.
Bundan birazcık dökeyim.
What's going on here?
No time to explain. Go!
Someone normal. Call.
Ne kadar da eğlenceliymiş. İyi ki başkan seçtiniz beni canım arkadaşlarım. Farkındaysan bugün senin son günün. Yani okulun da son günü. Bizi neden bekletiyorsun ki? Hepimiz oynayalım. Ne var ki bunda? Ben kurallara uyarım bir kere. Sizin gibi hop hop yapmam. Sanırım siz sıkılıyorsunuz. Biraz kitap okuyun. Bakın hepinize kitap getirmişsiniz zaten. Evet ama bugün son gün. Okumayacağız herhalde. Sadece ne olur ne olmaz diye getirdik. İşte getirdiniz. Kullanın.
Parlaklığa bakın ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Melike, aa Melike aşağı gel. Aşağı gel, burayı mutlaka görmelisin. Akana bak Melike.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Buradan mavi, buradan sarı, buradan.
Avucuna, avucuna koy, avucuna aksın.
İnanmıyorum.
Süper. Arkadaşlar şuraya
Elime bak baba.